Türevde zincir kuralı. Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu kural aslında bir önceki videoda hatırlarsanız parametrik denklemlerin e, türevlerini incelemiştik. E, ona çok benziyor. Çok az bir farklılığı olan bir kuraldan bahsedeceğim. Ama ondan önce bir önceki videodaki e, kuralımızı bir hatırlayalım. Şimdi şöyle söylemiştik hatırlarsanız. Elimizde bir y eşittir fx şeklinde e, kartezyen e, koordinatlarda, bakın kartezyen koordinatlarda bir denklemimiz olsun. E, kartezyen denklem denklemimiz olsun. Şimdi bu kartezyen denkleme bağlı arkadaşlar şöyle bir parametrik denklem yazalım isterseniz. Mesela y eşittir f t parametresine bağlı. E, x de yine t parametresine bağlı. Şöyle iki tane denklem olsun. Ne yapmış oldum ben? Parametrize etmiş oldum şu kartezyen denklemi. E, bu ne olmuş oldu arkadaşlar? Parametrik t parametresine bağlı parametrik denklem. Parametrik denklem olmuş oldu. Şimdi burada şunu yapmıştık hatırlarsanız. E, dedik ki size dy bölü dx istenirse türev, yani y'nin x'e göre türev istenirse yapacağımız iş çok basitti. Y'nin t'ye göre türevini alıyorduk. Y'nin dy bölü dt bölü diyorduk. Dx yani x'in t'ye göre türevini alıp bölüyorduk. Şöyle dt. Aslında şu bölme işlemini devam ettirelim isterseniz. Bunu yapmıştık en son. Devam ettirelim. Ee, bakın ne çıkacak ortaya. Şöyle olmaz mı arkadaşlar bu? Dy bölü dt çarpı, şunları taklattıralım. Bakın dt bölü dx'tir. Bakın şu t'ler sadeleşecektir. Dy bölü dx yani şu elde edilecektir. Arkadaşlar işte bunun aynısı, bunun aynısını birazdan yapacağız. Birazdan yapacağım. O da şöyle olacak. Bakın şimdi biz ne diyelim buna? Bir kök bilgi diyelim. Benzer olduğunu göreceksiniz. Kök bilgi diyeceğim arkadaşlar. Son derece kolay. Zaten tek bir örnekle bile bu konunun e, tamamen e, özünü kavrayabiliyorsunuz. Zaten e, işte ders kitaplarımızda da kazanımda da e, bu kadar kesinlikle yeterlidir arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünüyorsunuz. E, y eşittir, y eşittir. E, örneğin fx şeklinde bir fonksiyonumuz olsun. Şimdi şu x arkadaşlar, x e, değişkenine, değişkeni bir parametreye bağlı olsun şimdi de. Bakın t'ye bağlı olsun örneğin. Şu t e, parametresi e, mesela e, a'ya bağlı olsun şu şekilde. Yani böyle devam edebilirim arkadaşlar. İstediğim kadar devam edebiliyorum. İşte e, türevde zincir kuralının esprisi böyle hani arka arkaya zincirleme geliyormuş hissi yaratılıyor. Mesela parametrik denklemde iki taneyle işi halledebiliyorduk. Burada istediğim kadar uzatabiliyorum. Üç tane kesinlikle yetiyor bize. Buradan şunu çıkartıyoruz. Bakın bunlar verildiğinde bize eğer şu sorulursa Y bakın ilk başladığımız değişken Y, dy, son bıraktığımız değişken A. D A'ya göre türev istenir ise, bakın istenir ise bu nasıl yapılacak? Şimdi bunları arka arkaya yaptığımız için arkadaşlar şöyle düşüneceksiniz. Bakın arka arkaya alınan e, türevler türevler e, çarpımından çarpımından e, istenen türev bulunur. İstenen e, türev bulunur. Bakın şimdi şu istenen türevi önce bir yazıyorsunuz. Şöyle e, dy bölü da sonrası önemli, eşittir. Şimdi şurası y'ye, y ile başlayana bakacaksınız önce. Dy diyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Ne var burada içinde arkadaşlar? X. O zaman x'e göre türev. Çarpı diyorsunuz. Sonra x ile başlayacaksınız. Neden? Çünkü sadeleşme gerçekleşsin bakın. Bölü x'e geliyorsunuz. Parametre t. T'ye göre türev alıyorsunuz. Çarpı diyorsunuz. Bakın zincirleme böyle demektir. Sonra burada ne var? T. O zaman T'ye geliyorsunuz arkadaşlar. D T diyorsunuz. T kiminle eşleşmiş? A ile D A diyorsunuz. Şimdi bakın. Şimdi bakın arkadaşlar. Şunları sileceğim tekrar. Bakın. Şunlar şunun bir an sadeleştiğini, şunlar da şunun bir an sadeleştiğini düşünün. Dy bölü D A. Bakın üstte dy, altta D A kaldı. Şunun aynısı oldu mu? Oldu. O zaman doğru yoldasınız demektir. Hemen arkadaşlar niye bunu söyledim? Çünkü bazen sorularda arkadaşlar şu verilen eşitliklerde örneğin bu solda x sağda oluyor. Ee, orada bir hata yapma şansınız e, olabilir. Onun için dikkatli olmanız gerekiyor. Çok nadir de olsa öyle verilebilir. Bu şekilde getirdiniz mi arkadaşlar? E, bitti. Yani bundan sonra yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dır diyoruz. Olay bitiyor. İşte bu bizim için e, son derece önemli bir kök bilgidir arkadaşlar. Bu bizim bu bizim türevde zincir kuralını açıklamaya yetecek bilgidir. Başka bir şeye inanın, inanın gerek yoktur. Bir tane soruyla da göreceksiniz. Bu işi halletmiş olacağız. Soru ne hocam derseniz, bakın soru şu sevgili arkadaşlar. Hemen bir örnek yapalım, bu işi bitirelim. Bakın örnek. Örnek diyelim ki siyahla yazayım. Şimdi y eşittir arkadaşlar. Örneğin x küp eksi x eksi bir. Sonra burada parametre değişken yani x, x'i başka bir e, parametreye bağlayacağım. Mesela t kare artı bir. Şurada t olduğu için t ile başlayacağım. E, ne olsun? A olsun mesela. Kuralımıza uysun. Şu. Bu veriliyor. Bakın şimdi. Bu veriliyor. Sizden istediğim şu arkadaşlar. bir diyorum. bir. Dy bölü D A'yı bulun. iki diyeceğim. iki.
Dy bölü D A'da e, mesela ne diyeyim? A eşittir bir için değer hesaplaması yapın. Gördüğünüz gibi son derece basit. Çözüm diyoruz. Çözüm. biri alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu neydi dikkat ederseniz hocam? Dy bölü D A. Bu A'yı bulana kadar, aşağıda A'yı bulana kadar devam ediyorsunuz. Bakın. Dy bölü Y kiminle eşleştirilmiş? X. O zaman dx çarpı x dx bölü x kiminle eşleştirilmiş? T ile dt çarpı diyorsunuz, çarpı t kiminle eşleştirilmiş? A ile. Bitti. Bakın bulduk. İşlem tamam aslında. Şimdi türev alıyorsunuz. Şimdi y'nin olduğu eşitliğe gidiyorsunuz. Bu bunun her tarafın türevini alıyorsunuz. <coughs> Şimdi şu e, x küp eksi x eksi birin türevi, x'e göre türevi arkadaşlar. Hemen şöyle düşüneceksiniz. üç tane üç tane x kare e, eksi birdir. Parantez çarpı. Burada da e, birden fazla çarpan olmak zorundadır. Her birinden çünkü türev gelecek arkadaşlar. Şunu isterseniz düzelteyim. Sonradan görürseniz kafa karışır. Evet. Şimdi x'in olduğu eşitliğe bakıyorsunuz. T kare artı bir de hatırlarsanız. Türevini alıyorsunuz. iki t, birin türevi sıfırdır. Çarpı diyorsunuz. T'nin olduğu eşitlikte iki a eksi üçlü türev alırsanız arkadaşlar ikidir. Bitti. Demek ki benim için arkadaşlar y'nin a'ya göre türevi budur diyorsunuz. Budur. iki. iki. Şimdi bizden istenen ne? Dy bölü D A'nın a eşittir bire göre. Bakın a eşittir bire göre e, bir değer hesaplaması yapacağız. Bir bakın bakalım şimdi en son bulduğumuz eşitliğe bakar mısınız? Orada ne var dikkat ederseniz e, A e, T ile ilişkili, T X ile, e, X de Y ile ilişkili. Tamam da e, biz ne bulduk mesela birinci e, şeyde e, bizden istenen de içinde hiç A yok dikkat ederseniz. Ha, o zaman arkadaşlar bu yoksa hemen eşitliklere geri dönüyorsunuz. A ile ilişkili kimse hangisiydi? Bakın bu. Burada A yerine bir yazıyorsunuz. T'yi buluyorsunuz. Kaç çıkar? Eksi bir çıkar arkadaşlar. Eksi bir. Demek ki T eksi birdir. Güzel. Şimdi ama burada bir de X var. Dikkat edin. Şurada yerine yazacağız e, mantıken. Çünkü Dy bölü D A burasıdır. E, X yok hocam. O zaman en üste çıkıyorsunuz. En üst kimin ilişkili? Efendim e, bakın e, şurada nedir? X T ile ilişkili. T'yi eksi bir bulmuştuk. E, götürüp yerine yazarsanız arkadaşlar oradan iki çıkacaktır. Demek ki X de kaçtır arkadaşlar? ikidir. Bu şu demektir. A'nın bir olduğu yerde T eksi bir. T eksi birin bir olduğu yerde de x iki oluyormuş. O zaman ifadede yerine yazıyorsunuz. İfade şu. üç diyorsunuz. X gördüğünüz yere iki yazarsanız ikinin karesi eksi bir çarpı iki çarpı T gördüğünüz yere eksi bir yazıyorsunuz. Eksi bir çarpı zaten iki idi. Buradan artık hareket edelim şöyle.
Şurası e, on iki yapar. Biri yok on bir. Şurası iki yapar. Eksi iki. Şurada da iki var. Kaç olur arkadaşlar? E, neyi buldum ben? Dy bölü e, D A, D A'nın D A'nın şöyle diyorum. Dy bölü D A'nın A eşittir bire göre e, şurası eksi kırk dört yapar. Eksi kırk dört e, bulunmuş oldu. A, A yok ama dikkat ederseniz T'yi ve X'i bulmak zorundaydım. Nereden? Bana verilen eşitliklerden buldum. Türevde zincir kuralı bu arkadaşlar. elli tane de örnek çözsek e, sadece sayılar değişecektir. Hiçbir şekilde bunun dışında hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Özellikle şunu belirtiyorum. Bunun ikinci türevi kesinlikle müfredat dışıdır. Üçüncü türevi zinhar müfredat dışıdır. Böyle şeylerle uğraşıp da boşu boşuna vakit kaybetmeyin. Onlar biraz daha teknik işlerdir. İnşallah üniversitede mühendislik okuyanlar üzerlerinde tabii ki onlar da bir baskı oluşturur. Gidince görecekler. Onlar öyle hemen bulunacak şeyler değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.